Sana yalvarıyorum. Bu gece Aziz'i kalbine göm. Azıcık anneni seviyorsan, azıcık hatırın varsa Aziz'i bu gece kalbinden sök at. Olur mu aşkım?
Bana veda mı diyorsun?
Ne arıyorsun sen burada?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Konuşmak zorundayız.
Aziz git buradan. Annem gelecek şimdi. Yine başımı belaya sokacaksın benim.
Gitmeyeceğim.
Bırakır mısın elimi?
Bırakmayacağım.
Ne konuşacaksın Aziz? Yine acı sözler mi söyleyeceksin? Beni nasıl sevmediğini mi haykıracaksın yüzüme?
Sadece son bir kez konuşalım.
Hayır Aziz. Ne yapıyorsun? Aziz, Aziz, Aziz. Bırak dedim elimi. Biri görecek.
Görsünler.
Ben yarın evleniyorum.
Hep konuşmak istemiyor muydun? Beni bir kere olsun dinle demiyor muydun?
Çok geç artık.
Hatırım için.
Yok hatırın falan.
Benim yoksa da o salıncaktaki çocuğun hatırı için. Son kez. Dinle beni.
Niye getirdin beni buraya? Ne konuşacaksın?
Ne çok gelirdik buraya. Sanki hiç yıllar geçmemiş gibi.
Ama geçti. Sensiz iki koca yıl. Hiç kolay değildi.
Benim için de kolay değildi. Aylarca dilini bile bilmediğim insanların arasında kendimi bilmeden yattım. Ölüme şu kadar kalmıştı Dilruba. Sana bir söz vermiştim, hatırlıyor musun? Azrail'e bile kafa tutarım senin için demiştim. Tuttum. Ben senin için yaşadım orada. Sırf sana geri dönebilmek için.
Peki ben burada yaşadım mı sanıyorsun? Ben de sana verdiğim sözü tuttum. Ölmek istedim. Ona bile müsaade etmediler.
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni.
Adem'le evlenme.
Hardalının narin tomurcuklarını sakındığı gibi
Aziz, ben yarın evleniyorum. Nasıl dönerim buradan?
derin, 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 derin,
Sen, sen intikam mı alıyorsun benden? Sana verdiğim sözü tutmadığım için bedel mi ödeteceksin bana?
Bir armağan gibi
Öyle değil.
Nasıl?
bana.
Defalarca yüzüme seni unuttum dedin. Demedin mi?
Dedim evet.
Ben seni çok sevdim, ben
Dedim çünkü...
Ne çünkü?
seni çok sevdim.
Çünkü sen benimdin.
Belki zordur anlaması sessizliğimden.
Çünkü ben seni çok sevdim.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Çünkü ben çok kırıldım Dilruba.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Ben... Ben bu ihaneti kabullenemedim.
Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Ben sana çok aşığım Dilruba.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Deliler gibi.
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, çok sevdim.
Ben... Beni unuttun sandım.
Çok derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan
Artık o kıza aşıksın sandım. Onu tercih edeceksin, onunla evleneceksin sandım.
Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı.
gibi Tanrı'dan bana. Kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. La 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 la. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Yarın zaman yeniden başlayacak. Senden tek ricam herkese evlenmeyeceğini söylemen. Ben gelip annenle konuşurum. Amcam ve Adem'le de ben konuşurum.
Aziz, gidelim buralardan. Kimseye bir şey söylemeyelim, kimseyle konuşmayalım. Gidelim buralardan, şimdi gidelim.
Gidemem Dilruba. Bir sürü insana umut verdim. Yeni bir başlangıç vaat ettim. Üstelik bir çocuk benim yüzümden nezarette. Gidemem. Onlara arkamı dönemem.
Hep en kolay arkanı dönebildiğin ben oluyorum. Her zaman sorumluluk hissettiğin insanlar var. Bana karşı hiç sorumluluk hissetmiyorsun.
Hissediyorum. Sana söz veriyorum. Seni arkamda bırakmayacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Aziz, çocuğu kurtarabilmek için suçumu itiraf etmem gerekebilir diyorsun. Ya seni hapse koyarlarsa? Ben ne yapacağım tek başıma? Ben herkese nasıl direneceğim?
Dilruba'm, ben sana söz verdim diye ölümü yendim. Sen yeter ki Adem'le evlenme. Ben bileyim ki benimsin. Amcama, Pierre'e, bütün şehre, bu dünyaya kafa tutarım ben.
Yıldızların altında.